Basmıyorsunuz. Benimki şu an güzel çıkıyor ya, ama öylesi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu kapatıyorsunuz ama onun e, iki ses ka kaynağını karıştır. Birinci, ikinci tek parça. Onu açık bırakıyorsunuz. Burada mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Burada da e, yine mikrofon. Burada hoparlörü seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada da ayarını yapıyorsunuz. Ve sonra oluyor, tamama basıyorsunuz. Ve oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.